Murat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Arabamıza biniyorum. Sıcak, tertemiz yuvamıza gitmeye çalışıyorum. Ne yapıyorum?
Ay saçmalama Allah aşkına. Ayakta bile duramıyorsun. Bu halde mi süreceksin? Bırak ben sürerim.
Hayır iyiyim ben, iyiyim. Geç hadi.
Taksi!
Ya Emel, saçmalama ya. Böyle ya niye böyle yapıyorsun ki? Böyle güzel müzik gecesinden sonra niye böyle yapıyorsun Emel'ciğim ha?
Murat alemsin ya. Muhteşem bir müzik gecesi öyle mi? Peki. Sen benden ve müzikten başka her şeyle ilgilendin Murat. Her şey demek yanlış oldu, pardon. Bütün kadınlarla desem daha doğru.
Ama günahıma giriyorsun Emel'ciğim ya. Ya benim bu kadar güzel bir karım varken ben başka kadınlara niye bakayım ki?
Ben çok iyi biliyorum. İyi geceler.
Bekle, bekle. Ya sen söylesene o bildiğin şey neymiş ha? Söyle ben de bileyim.
Yani tüm bunları bilerek yapıyorsun. Denedim olmuyor işte, olmuyor. Olmuyor. Hormon tedavisi aldım, yurt dışına gittim, hepsini yaptım. Olmuyor. Tamam, bütün suç benim. Olmuyor işte.
Ya sen her şeyi o kadar yanlış anlamışsın ki ya. Bebek benim umurumda bile değil, anladın?
Ne demek umurumda değil ya?
Değil, umurumda değil.
Ya ne demek ya?
Kafa travması, tansiyon düşük. Nabız filiform.
Hastanın durumu çok ağır. Şuuru kapalı. Kornea refleksleri çok zayıf. Hemen monitörize edelim. Damar yollarını açın. Tetkiklerin için kan alınsın. Hastayı BT'ye hazırlıyoruz arkadaşlar, hadi. Ritim düzensiz. Tansiyon düşüyor. Hasta VF'ye girdi. Defibrilatöre geçiyorum. Hazır mıyım? Başlıyorum.
Kocanızın adı ne?
Zeki. Zeki Güngör.
Öyle bir isimde kayıtlı hasta yok şu an.
Anam ismini belki yazmamışsınızdır. Belki baygın baygın getirdilerse.
Olabilir ama şu an vizite zamanı. Bütün doktorlar geziyor. Ben size yarım saat sonra haber veririm. Siz burada bekleyin.
He anam dur dur. Vallahi beklerim beklerim de ben sana Zeki'mi tarif edeyim. Bak şimdi Zeki'm böyle bıyıklı, tamam mı? Hani Karadayı dizisi var, bildin mi? Orada Mahir var. Uzaktan aynı Mahir. Yakından dersen yok, yakından pek bir şeye benzemez. Ay Allah'ım, inşallah gasp edip dövmemişlerdir Zeki'mi. İnşallah karılarla sabahlamıştır yine. E öyle ayakları var tabii, erkek sonuçta. O yapacak, biz yapacak değiliz ya.
Tamam, siz biraz bekleyin, ben geliyorum.
Tomografilere göre beyinde herhangi patolojik bir durum yok. Işık reflekslerinin de iyi olmasına rağmen neden hala kendine gelemedi? Çoktan uyanması gerekirdi.
Hocam bizi duyuyor olabilir mi?
Olabilir tabii ama bence hala şokun etkisinde. Kısa bir süre sonra uyanır, sakin olun.
Anam! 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 Oy!
Kocanız bu beyefendi mi?
He anam bu. Zekim bu, yiğidim bu, aslanım bu. Polat'ım, Alemdar'ım bu. Bu niye yatıyor böyle?
Kaza yapmış. Buraya getirildiğinde bilinci kapalıydı. Ama merak etmeyin, hayat tehlikeyi atlattı.
Ah Zekim, ah Zekim. Ben de karılarla kızlarla takılıyor da telefonlarıma cevap vermiyor diye günahını almışım. Zekim, Zekim.
Of başım. Of. Neredeyim ben ya? Çok mu içtim acaba? Of. Of. Ay ay başım. Başım çatlıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nasıl bir şaka lan bu?
Rüya mı lan bu? Bu eller, bu saçlar. Kim lan bu? Ha? Kaşlarım, alnım, ağzım. Sesim?